Hayrola Kenan Bey?
Hı?
Böyle sevinçli bir günümüzde neden üzüntülüsün?
Ee, Ömer'i bekliyorum. En son kadehi beraber içecektik.
Herhalde bir yerde takılmıştır.
Arkadaşlarını atlatıp gelecekti.
Atlatamayacak kadar güzel birine rastlamış olmalı.
Hey gidi Kenan hey! Demek on yıl oldu ha.
Baba! Baba!
Ömer, sen de annen gibi terk etme beni. Ölürüm sonra, terk etme.
Söylediğime itiraz yok Kenan Bey. Bir ay İstanbul'da istirahat edeceksin. Lüks bir otelde müşteri olarak kalacaksın.
Babacığım ne yapacaksın bugün?
Bu otelin çalışmalarını tetkik edeceğim.
Ne de olsa meslek aşkı. <laughs> İyi günler.
Sana da başarılar.
Gündüzleri pavyon kısmını diskotek olarak kullanıyoruz.
Bunlar nereye gidiyorlar?
Yukarıya, odalarına çıkıyorlar. Eğlenceye orada devam edecekler.
Ha, demek böyle şeye müsaade ediyorsunuz.
Müessesemiz turistiktir beyim.
<laughs>